Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi, ister yelek, ister battaniye, isterseniz bebek takımlarında kullanabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz hem kolay hem de kibar bir örgü diyelim. Örneğimiz için böyle şimdilik angora elimizde vardı. Onu kullandık örnek olduğu için. Ama sizler yapacağınız e, diyelim yelek angora yapabilirsiniz. Battaniye örecekseniz bebe yününden yapabilirsiniz. Şimdi bugün sizlere bir iki tane örneğini anlatacağım. Çapraz geldiği için şöyle dolgulu olan iki tane bir de arası, sonra da üzerine hemen başlayalım. Ben böyle trabzan üzerine başladım ama şimdi sizlere anlatırken zincir üstüne başlayacağım ki tam net anlaşılsın istiyorum. Bebe yününden yapacağım. Normalde angora kullandık. Şimdi bebe yününden yapalım. İki farklı yün kullanmış olalım. Şöyle hemen zincirlerimizi çekiyoruz. Hiç saymıyorum. İki örnekte zaten söyleyeceğim. Şimdi örneğimizin sayılarını verirken hemen anlatacağım izleyicilerim. Bu bence yeterli. Bakın şimdi bir doladık. Üçüncü zincire batıyoruz. iki, yedi tane aynı yere trabzan örüyorum. Her zincirin bir tane trabzan. Şöyle hemen sayalım. iki, dört, altı, yedi tane. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bir doladım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum hemen. Tekrar bir, iki, üç zincir. Yine bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şimdi tekrar yedi tane trabzan örüyorum yan yana. Şöyle katını almayalım. Harika bebek takımları, dediğim gibi battaniyeler, yelekler örebileceğiniz böyle düz, sade kullanılabilen bir örnek. iki, dört, altı, yedi. Şimdi birinci sırası biraz böyle. Şimdi hemen dönüyorum. üç tane zincirle döndüm. Bakın yedi tane trabzanlı yerini hemen örüyorum yine. dört, beş, altı, yedi. Şimdi üç tane zincir çektim. Hemen şuraya bir tane sık iğne, trabzanın tepesine ve yanına üç tane sık iğne yapmış olduk. Tekrar üç tane zincir ve yedi tane trabzan. üç sıradan oluşan bir örgü bu. Tığ işi. yedişer tane trabzanlarımızı örüyoruz. Ve sonuncusundayız. Dönüyorum. üç zincirle. Birinci örneğimizin son sırasındayız. Sonra çapraz yapacağız. Orasını da anlatalım. Yine burada yedi tane trabzan. Şimdi üç tane zincir. Aynı birinci sırada ördüğümüz gibi bir ikinci sık iğnenin tepesine batıyoruz. Tekrar üç zincir. Hemen karşıya üç tane trabzan. yedi tane trabzanla devam ediyorum. Şu an bir örneğimiz bitti değerli izleyicilerim. Bakın. Bir örneğimiz bitti. Şimdi ikinci örneğe başlarken çapraz geldiği için bu trabzanların üzerine zincir yapacağız. Normalde üç zincir dönmek için üç tane de zincirimizi bu trabzan olan yer için bir, iki, üç, dördüncü trabzana hemen batıyorum. Bakın toplam altı zincirle döndük. Şimdi üç zincir, hemen burayı batıyorum ve üç zincirin arasına iki tane trabzan, burayı dört, bakın bir battık, üç, dört, iki tane araya altı, hemen yanına yedi. Tekrar üçer tane zincir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. Yine üç zincir, en sona batıyorum.
Şimdi altı tane zincirle dönüyoruz. Normalde üç zincir yan için, üç tane de örgümüz burada olduğu için bakın hemen yanına sık iğne ile tutturdum. Trabzanın üzerine ve diğer yanına. Yine sonra üç tane zincir, yine yedi tane trabzanımızla devam ediyorum. İkinci örneğimizin ikinci sırasındayız. Bir sıramız kaldı. Onu da tamamlayalım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın üç tane zincir, hemen sık iğne, tekrar batıyoruz. üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincirimiz var. Şuradan hemen sık iğne ile tutturuyorum. Şimdi dönüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı zincirimiz var. Bir doladık. Bu üç sık iğnenin ortasına batıyoruz. Yine üç tane zincir ve yedi tane trabzanla son sıramı tamamlıyorum. beş, altı, yedi. Tekrar üç zincir, bir tane trabzan, tekrar üç zincir ve iki örneğimizi bitirmiş olduk izleyicilerim. üç tane zincir çektim. Üçüncü örneğimizi bakın zemin hazırladık. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yedi tane trabzan, burada üç zincir, dördüncü trabzana batıyoruz. Tekrar üç zincir. Burada yedi tane, aynı birinci sırada yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Umarım anlaşıldı. Bakın beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.